Merhaba sevgili öğrenciler. MEBİ L G S ikinci deneme İngilizce soruları çözümüyle karşınızdayım. Birinci soruyla hemen başlayalım. Birinci soru birinci üniteyle alakalı arkadaşlar. Ee, hemen soruya bakalım. Which of the following banners is not suitable for Friendship Day? Hangi afiş e, arkadaşlık günü için uygun değildir demiş. Bakıyoruz. Friends should be honest and they never tell lies. Arkadaşlar dürüst olmalı ve asla yalan söylememeli. Bu uygun. Real mates keep each other's secrets and never tell anyone. Gerçek arkadaşlar birbirlerinin sırlarını tutar ve başkalarına asla söylemez. C'de being fair and respectful are the best qualities of real buddies. Adil ve saygılı olmak arkadaş, arkadaşların en önemli özellikleridir diyor. Bu da arkadaşlığa uygun. Real friends never support each other when they need help. Yardıma ihtiyaçları olduğunda gerçek arkadaşlar birbirini asla desteklemez demiş arkadaşlar. Burada doğru cevap o yüzden Denizli. İkinci soruya bakalım. Uh, according to the conversation above, how many tickets do they need? Yukarıdaki konuşmaya göre e, kaç tane bilete ihtiyaçları var? Uh, hey guys, there is an animation movie at the City Movie Theater. Uh, merhaba arkadaşlar, uh, animasyon filmi var diyor şehir sinemasında. I really want to see it. Gö- gerçekten görmek istiyorum. Would you like to come with me? Benimle birlikte gelir misiniz? Sure, what time is the film? Saatini sorduğuna göre arkadaşlar bu çocuk gelecek. Bu çocuk da zaten geliyordu. I'd love to but I have to look after my little sister. Ee, isterim fakat kardeşime bakmam <clears throat> gerekiyor diyor. That sounds fun. Can I come with my cousin? Bakın burada önemli bir ipucu var. Kuzeniyle birlikte gelecekmiş. Yani burası iki kişi. Bu arkadaş da gelmiyordu. Bu geliyordu. Yani bir, iki ve kuzeniyle gelen iki kişi daha dört kişi yaptı. Of course I'm buying the tickets. The film starts at four p m. Let's meet at, at three o'clock in front of the movie theater. Tabii ki biletleri alıyorum. Film dörtte başlayacak. üçte diyor sinemanın önünde buluşalım. dört kişi. O yüzden doğru cevap C şıkkı. Üçüncü soruya bakalım.
Şöyle biraz küçültelim. Uh, which of the following questions has an answer in the brochure? Hangisinin broşürde e, cevabı vardır? Şuradaki bilgiye bakalım. Alice parents own a cafe. Alice'in ailesinin kafesi var. And they are organizing a Turkish cuisine workshop for this weekend. Bu hafta sonu e, Türk yemekleri workshop'u düzenliyorlar. The chef is going to show the participants. Katılımcılara şef neyi gösterecek? How to prepare Turkish dishes. Türk yemekleri nasıl hazırlanır ve onlara pişirme e, ipuçları verecek demiş. Hangi sorunun cevabı yok broşürde? How do you prepare the dishes? Yemekleri nasıl hazırlarsınız? Bakın burada prosesle, süreçle ilgili herhangi bir e, bilgi yok. How long do the dishes take to cook? Ne kadar sürede pişer diyor yemekler. Herhangi bir bilgi göremiyorum zamanla ilgili. What are the ingredients of the dishes? Yemeklerin malzemeleri neler demiş. Malzemelerle ilgili de herhangi bir bilgi yok. What is the menu for the workshop day? Menü nedir workshop günü için? Hemen bakıyoruz. Şurada var. Turkish meatball, Türk köftesi, bean salad, <clears throat> fasulye salatası, kuru piyaz, baked sütlaç da fırın sütlaç. Menüyü yazdığı için bunun cevabı var. Doğru cevap Denizli. Evet arkadaşlar, şimdi dördüncü soruya bakalım. Which of the following does not complete the conversation above? Aşağıdakilerden hangisi e, diyaloğu tamamlamaz diyor. Hmm, I like eating banoffee pie. E, banoffee pie yemeyi severim. Oh, I know. Biliyorum. It's a well-known British dessert pie. E, İngiliz tatlı bir İngilizlerin tatlı bir turtasıdır ve ünlüdür demiş. Can you make it? Yapabilir misin? Sure, tabii ki I can make it for you. Senin için yaparım. That would be great. Harika olur. But I'm allergic to some kinds of food. Bazı yiyeceklere alerjim var demiş. Ee, sonra şurada soruyu sormuş ve o da cevap vermiş. A banana, muz, cream, krema, caramel sauce and biscuits. I can eat it then. It sounds delicious. O zaman yiyebilirim. Kulağa çok lezzetli geliyor demiş. Peki bakalım. How many ingredients are there in banoffee pie? Kaç tane malzeme var diyor. Bir de A'da. B'de which ingredients are there in? Burada which ingredients dediğine göre içeriğindekiler hangileri demiş. Burada saymıştı. What do you use to make banoffee pie? Bunu yapmak için ne kullanırsın? Bakın burada yine malzemeler. Can you tell me what is in banoffee pie? Banoffee pie'in içinde neler var diye söyleyip neler var söyleyebilir misin diyor. Burada da doğru cevap A şıkkı, kaç tane olduğunu sormuyor. Çünkü burada sayı vermemiş.
Evet arkadaşlar, doğru cevap A. Hemen beşinci soruya geçelim hızlıca. Uh, which of the following completes the dialogue above? Uh, aşağıdakilerden hangisi diyaloğu tamamlar? Mom, can you tell me? Anne, bana, can you help me? Anne, bana yardım eder misin? I don't know the meaning of this word. Bu kelimenin anlamını bilmiyorum. Sure, tell me the word please. Ee, tabii ki bana kelimeyi söyle demiş. Oh, you use this word when you can't stand something. Bir şeye katlanamadığında bunu kullanırsın. Katlanamamak anlamına gelen kelime hangisi arkadaşlar? Unbearable. C şıkkı. Altıncı soru. According to the information above, yukarıdaki bilgiye göre, which book section is the most suitable for Simon? Hangisi en uygundur Simon için? Simon visits the city library and borrows some books about famous scientists' real life stories. Bilim insanlarının gerçek hayat hikayeleri hakkında e, birkaç tane kitap ödünç almış şehir kütüphanesinden. He likes getting information about inventors and explorers. E, mucitler ve kaşifler hakkında, araştırmacılar hakkında bilgi edinmeyi seviyormuş arkadaşlar. O zaman <clears throat> hangisi daha uygun olur? Biography, romance, science fiction, fantasy. E, kişilerin hayatlarıyla ilgili bilgi almayı sevdiği için doğru cevap A şıkkı. Yedinci soru. Uh, which of the following has an answer in Susan's weekdays planner? Haftalık planlayıcısında hangisine cevap vardır? What kind of books does she prefer reading? Uh, ne tür kitaplar okumayı tercih eder? Kitap çeşidi burada yok. Evet, bir book club'dan bahsediyor ama çeşitleri yok. What movies are on the cinema? Sinemada hangi filmler var? E, film ismi vermemiş. What instrument does she learn to play? E, hangi enstrümanı öğreniyor diyor. Violin course dediği için keman öğrendiğini anlıyoruz. What sports does she do at the gym? Gym'de hangi sporları yapar? Onunla ilgili de ayrıntılı bilgi yok. Doğru cevap C seçeneği. Sekizinci soru. According to the information above, yukarıdaki bilgiye göre who likes both music and books? Hem müzik hem kitap seven hangisidir? Burada both kelimesi önemli. Her ikisi de. I prefer listening to music when I'm jogging in the park nearby. Yakındaki parkta koşarken müzik dinlemeyi tercih ederim. Sadece müzikten bahsediyor. Alice, Jason and I joined the online reading club.
After we get back from the guitar course on Tuesdays. Salı günleri gitar kursundan geldikten sonra online okuma kulübüne katılıyoruz diyor Jason ve ben. Hem müzikten hem kitaptan bahsetmiş. Doğru cevap Alice olacak. Jennifer, I dislike playing instruments. I think it's dull, but I like listening to music. Enstrüman çalmaktan bahsediyor. Müzik dinlemekten. Hepsi müzikle ilgili. My favorite free time activity is writing a blog on my favorite books and interests. Ee, kitaplar ve ilgilerim hakkında blog yazmak benim e, boş zaman aktivitem demiş. Burada da müzikten bahsetmemiş. Doğru cevap Alice. Dokuzuncu soru. <clears throat> According to the information above, yukarıdaki bilgiye göre which of the following is correct? Hangisi doğrudur demiş. Hello, I'm Maria. I study at eighth grade. Ben Maria, sekizinci sınıfta öğrenciyim. When there is no school, okul yoksa, okul olmadığında I spend time with my friends. E, vaktimi arkadaşlarımla geçiririm. We hang out and chit chat about fashion, books and music. E, bu dışarıda buluşuruz, takılırız ve muhabbet ederiz. İşte moda, kitaplar ve müzik hakkında. My favorite book genre is science fiction. Benim e, favori kitap türüm bilim kurgu. But my friends can't stand it. Ama arkadaşlarım ona katlanamıyor. They generally enjoy reading detective novels. Onlar genellikle dedektif romanları okumayı okumaktan hoşlanırlar. At weekends, hafta sonları I often go to the concerts. E, hafta sonları sıklıkla konsere giderim. I'm fond of rock music. <clears throat> Rock müziğe düşkünüm. But I dislike listening to heavy metal. Heavy metal dinlemeyi sevmiyorum. Also, bir de I'm crazy about shopping. Hmm, alışverişi çok seviyorum. Because I prefer wearing trendy clothes. Çünkü modaya uygun kıyafetler giymeyi tercih ediyorum. I follow the blogs of famous fashion designers. Ee, ünlü e, moda tasarımcılarının bloglarını takip ediyorum demiş. A'ya bakalım. Maria is keen on fashion and shopping. Bize doğru olanı soruyor. Modaya ve alışverişe düşkündür. Doğru cevap. Ama diğerlerine bakmalıyız. She likes going to heavy metal. Heavy metal konserlerine gitmeyi sever demiş. Burada e, I dislike demişti. O yüzden B olmaz. Her friends are into science fiction books. E, into demek çok seviyorlar, düşkünler demek. Ama onlar can't stand, yani katlanamıyorlar diyordu. She never spends money on trendy clothes. Moda e, kıyafetlere para harcamaz demiş. Burada takip ediyordu, alışveriş yapıyordu. Bu da yanlış, o yüzden doğru cevap Adana.
<clears throat> According to the information above, yukarıdaki bilgiye göre which of the following, aşağıdakilerden hangisi Andrea'nın e, Julie'nin davetine, Julie's invitation'a cevabı olabilir? E, Andrea is invited to Julie's birthday party on Saturday. Cumartesi Julie'nin doğum gününe davet edildi. But she can't join. Ama katılamaz because her aunt is visiting them that day. Onun e, halası ya da teyzesi onları o gün ziyaret ediyor. Her parents tell her she can visit Julie next time. E, ailesi ona Julie'yi e, önümüzdeki zamanlarda ziyaret edebileceğini söylüyor. Because they have limited time with her aunt. Çünkü e, hala ya da teyzeyle kısıtlı bir zamanları var. Andrea writes a reply. Andrea cevap yazıyor. Apologizing. Özür diliyor. Ve arkadaşlar burası da önemli. Why? Explaining why she can't stand, can't attend. Neden katılamayacağını söylüyor burada. Yani excuse da belirtmesi lazım. Uh, thanks for your, for your invitation. Uh, davetin için teşekkür ederim. Uh, ama korkarım ki katılamayacağım. Burada excuse yok. I'd love to but I promise I will certainly join you next time. İsterdim ama e, başka bir zaman katılacağıma söz veriyorum diyor. Burada da excuse yok. I can't miss this chance. Bu şansı kaçıramam. Ee, senin favori atıştırmalıklarından da getireceğim diyor. Ama katılamayacak bu, katılacağım diyor. I'm sorry but I can't make it. Üzgünüm ama yapamam. We will have a guest that day. O gün diyor bizim misafirimiz olacak. Burada hem excuse belirtmiş hem de apologizing var. Evet. Arkadaşlar böylelikle e, bitirmiş olduk soruları. E, size kolaylıklar diliyorum. Sesim için lütfen kusura bakmayın. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.